Sakin ol, konuşmayı bana bırakacaksın tamam mı? Hayır, sen... hayır bana ver onu, sanku onu sen. bana ver, bana ver, sanku benim sanku. yüzümden oldu. Hayır suçlama, Ayşe yok bir şey tamam. Hayır. Ne oluyor? Sakin Benim yüzümden oldu. Ne oldu sakin Hayır ne yapıyorsunuz? Lütfen. Yok bir şey. Onun suçu yok, şey. yok gerçekten. Sakin hayır, musun? hayır benim yüzümden oldu. Ayşe sakin ol. Lütfen beni deyin. Acil durum, ambulans gönderin, kiraz sokağa ambulans gönderin hemen. Yürüyordum burada. Sal saldırdılar. Hayır ne yapmayın ne olur. Ayşe ne olur. olur ne olur. Ayşe. Polis çağırın diye bağırdım. Ağzımı kapattılar benim. Arkadaşım beni kurtarmaya geldi. Arkadaşıma bıçak çektiler. Sonra bir anda yerde buldum. Ne olduğunu anlamadım. Bütün bunları ifadenle belirttin kızım. Ya iyi de siz şimdi suçsuz birini atıyorsunuz içeri. Beni kurtarmaya geldi diyorum. Anlamıyor musunuz? Benim yüzümden oldu. Ona değil beni alın o zaman içeri. Beni alın. Bundan sonrası mahkemenin işi. Dua edin, yaralı ölmesin. Baha. Eve git, Fatih'i ara, tamam mı? Ya arkadaşım suçsuz, lütfen bırakın. Baha. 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 Baha, söz veriyorum kurtaracağım seni. otelde yüz bin lira. Açıkçası avukatlık ücretiniz çok yüksekmiş. Yani bizim için. Yani o kadar parayı nasıl buluruz, nasıl öderiz bilmiyorum. Anlıyorum. Ancak zor bir dava. Davayla en baştan ilgilenecek. Davayı sürekli takip edecek iyi bir avukatınız olmazsa... ...arkadaşınız çok ağır bir ceza alabilir. Hatta yaralı genç ölürse... ...müebbet dahi alabilir. Biz üçümüz bir yıl çalışsak gene de kazanamayız o parayı. Kredi çeksek kredi vermezler ki bize de. Hepsi benim yüzümden oldu. Tamam artık yapalama kendini. Olan olmuş. Biz şimdi ne yapacağımıza bakalım. Arkadaşlar ne olursa olsun Baha'yı oradan çıkaracağım. Neyse ben kafeye gidiyorum. Bugün iki var diye aldım. Patrondan avans da isteyeceğim. Tamam. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Sağ ol canım. Bu bu ne saçmalık bu ne kepazelik ya? Tamam büyük. Nerede buranın işletmecisi? Yok mu kimse? Tamam özür be dilerim. Beyefendi, be beyefendi kusura tamam. bakmayın tamam sakin olun. Buyurun oturun siz. Ben şimdi problemi çözerim. Ayşe Hanım benimle çok gelir misiniz verim, lütfen? Bey. Afiyet olsun. Kusura bakmayın rahatsızlık için. Buyurun Ayşe Hanım. Ahmet Bey sadece ben Ayşe mi? sana kaç kere söyledim değil mi? Müşterilere haddini bildirmek senin bilim, işin bilim, değil. Tamam dinleyin decisini. Kessiz seni. Tamam. Hemen eşyalarını topla sakin git buradan. Özür dileyim en azından. Ahmet Bey bakın benim işe çok ihtiyacım var lütfen. Tamam gidip özür dilerim yeter ki kovmayın beni lütfen. Lütfen Ahmet Bey lütfen. Lütfen rica ediyorum sizden. İşe ihtiyacın varsa haddini bileceksin. Tamam ben... Al şu parayı git git kafemden. Bir daha buraya gelme. İlişiği kesildi hiç merak etmeyin. Yazmazsız bir isteriz. Hemen yeni bir kahve gönderiyorum. Sevinirim. Thank <laughs> you. Teklifin hala geçerli mi? Ayşe. Bak, eğer anlaşırsak senden tek bir ricam var. Bu konuda soru sormak yok. Nedeni, sonucu ne olursa olsun bu benim meselem. İşime gelir. Sen de neden kabul ettiğimi sormayacaksın asla. Altı ay birlikte mi yaşayacağız? Evet. Altı ay Antakya'da beraberiz. Herkes bizim gerçekten evli olduğumuzu bilecek. Kimse en ufak bir şüphe duymayacak. Ben altı ay içinde bütün işlerimi yoluna koyacağım. Ondan sonra herkes kendi yoluna. Arada İstanbul'a gelmem lazım. Olur. Bir bahane buluruz. Merak etme. Başka bir şey var mı? Diğer önemli mesele de annem. Anne? Ayşe, annem Azade Sancakzade çok güçlü ve zor bir kadındır. Seni kabul etmeyecek, direnecek. Sen çok zorluk çekeceksin. Senin için hiç kolay olmayacak. Bunları bilerek kararını vermeni istiyorum. Sorun değil. Ben nelere katlandım bu hayatta? Annene de katlanırım. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman ben sözleşmeyi hazırlayayım. Sonra birlikte üstünden geçeriz. Tamam. Bir şeyler yemek içmek istemediğinden emin misin? Aç değilim. Hemen konuya girelim. Peki. Ben sözleşmeyi hazırladım. Bak, incele. Gidelim notere, bitirelim işi. Noter mi? Ne noteri? Notersiz iş anlaşması mı olur? Tabii. Bak, en önemli madde ödeme. Bu alacağın avans, bu aylık maaşın... ...bu da altı ayın sonunda eline geçecek toplam Para miktarı. İyiymiş. Başka ne var? Altı ay sonra boşanacağız. Boşandığımızda bir şey talep etmeyeceksin. Bunun için de ek bir sözleşme yapacağız. Tabi. Ha bir de şu var. Bu evliliğin sahte olduğunu kimseye söylemeyeceğiz. En yakınlarımıza bile. Hiç kimseye. Ağzı sıkı olanlara? Kimseye. Peki. Anlaştık mı? Anlaştık. Güzel. O zaman imzalayalım. Anlaştık ama benim de şartlarım var. Dokunmak yok, aynı yatakta yatmak yok. Hay hay, tabii ki. Yok. İstersen bunları da sözleşmeye ekleyeyim. Gerek yok, biz bilelim yeterli. Tamam. Buyur. Avans. Noterden sonra. O zaman gidelim notere bitirelim işi. Tamam. Ya bir şey soracağım. Sen bana neden güveniyorsun? Sen de bana güveniyorsun. Aynı şey değil. Beni alıp ailenin içine sokacaksın. Ya sana kazık atarsam? Ayşe sen merhametli birisin. Sokaktaki canlılara, kimsesiz insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Az önce bu parayı alabilirdin, imza atmadan gidebilirdin ama noterden sonra dedin. Bu kadarı bana yeter. İyiymiş. Sen kazık yemezsin bu kafayla. Öyle mi diyorsun? Neyse kapanmadan gidelim de notere işimizi halledelim. Yola gece çıkacağız, haberin olsun. Bütün detayları yolda konuşuruz. Düğünümüz de yarın. Ne? Düğün yarın mı? Kalp yarısı ATV'de.